Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok beğeneceğiniz soğan halkası tarifi vereceğim. Sizlere daha yakından gösteriyorum ve lafı uzatmadan tarife başlıyorum. İlk olarak bir adet orta boy soğanı halkalar halinde doğrayacağım. Yarım santim kalınlığında doğramanız yeterli olacaktır. İsterseniz biraz daha ince yapabilirsiniz ama halkalarınız o zaman daha ince olur. Soğanı doğradıktan sonra videoda gördüğünüz gibi halkaları çıkaracağım. Dikkatli bir şekilde çıkarıyorum ki soğan halkalarım kopmasın diye. Bu şekilde hepsini çıkardım ve daha önceden doğramış olduğum kaşar peyniri kullanacağım. Kaşar peynirlerini de yine ince ince doğramıştım. Ve soğanları, halkaları bu şekilde ayarlıyorum. Arada boş kalan kısımlarına da kaşar peynirle dolduruyorum. Ve işte bu şekilde hepsini yapacağım. Soğanlarımı hazırladıktan sonra bir kaseye biraz galeta unu aldım. Bir kaseye iki tane yumurta koydum. Yumurtaları iyice çırpıyorum. Ve bir kaseye de iki yemek kaşığı kadar un koydum. Lütfen bu aşamada videoyu dikkatli izleyin. İlk olarak una buluyorum. Daha sonra yumurtanın içerisine koyuyorum. Yumurtanın içine buladıktan sonra galeta ununu atacağım. Ve bu işlemi üç kere tekrarlayacağım. Galeta ununa iyice buladıktan sonra tekrar yumurtaya bandıracağım. Evet. Dediğim gibi bu işlemi iki ya da üç kere tekrarlayabilirsiniz. Soğan halkam kızarmaya hazır.
Tekrar yapıyorum. Bütün soğan halkalarımı hazırladım. Şimdi tencereye bolca sıvı yağ aldım ve altını iyice açıp kızgın yağ bırakıyorum. Kızgın yağ da bu şekilde kızardıktan sonra servis tabağına alacağım. Soğan halkalarımın hepsi kızardı ve yemeğe hazırlar. Harika görünüyorlar, öyle değil mi? Gerçekten sizler de deneyin ve lezzetine bakın. İçinde çok güzel soğan olan kaşarlı soğan halkalarımız yemeğe hazır. Sizler de deneyin, bana yorumlarınızı yazın. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.